Gençler, videoyu kısa süreliğine bölüyorum, kusura bakmayın. Gençler, size biraz Ayyıldız Bilişim'den bahsetmek istiyorum. MTA VDS'leri, SAMP VDS'leri ve 5M VDS'leri satılıyor. Gençler, bu arada bilişim yeni açılmasına rağmen fiyatlar gerçekten çok uygun. Fiyatlara da buradan ulaşabilirsiniz. Buradan da ben yetkiliyim. Buradan da bana özelden yazabilirsiniz eğer bir sorunuz olursa. Uzatmadan videoya geçelim. Hepinize selamlar gençler. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber Efsane Gaming'deyiz. Gençler, bugün ilk defa Freeroam bir server tanıtacağım. Gerçekten diğer serverlara benzemiyor. Güzel HUD'ları, güzel scriptleri falan, arabaları falan gerçekten çok güzel gençler. Bu serverde de drift videoları atmayı düşünüyorum. Gençler, o zaman uzatmadan videomuza geçelim. Gençler, ilk olarak F2'de bir sistem var. Öncelikle bu arada gençler /hesoyam yazarak paranız geliyor. Yani 999 milyon tane para geliyor. Bunu da bildireyim. Bu arada gençler, şu anda server kapalı. O yüzden bir dakika. Gençler, şu anda server kapalı olduğu için hiç kimse yok. Çünkü bugün siz bu videoyu izlediğinizde sunucu açılmış olacak. Set money'i bulayım hemen. Evet gençler, şu anda sağ üstte gördüğünüz gibi paramız 0. /hesoyam yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi 9, yani sınırsız para, sürekli böyle yapabilirsiniz gençler. Yani İstanbul Gaming'e falan benzemiyor. Şimdi /F2'de şöyle bir Türk bayrağı var. Tek burada var sanırım, çünkü ben hiç girdiğim bütün Freeroam serverlerde bunu görmedim. Eğer varsa da yorumlarda belirtin. Bu gerçekten çok güzel bir sistem olmuş. Uğraşmışlar. Eğer olsa da bu adam benim kendini yaptığının, yani kendi yaptığının SS'lerini attı. Yani bunu kendi yapmış bildiğiniz ve zaten de paylaştı. Benim bir Discord'um var zaten. Açıklamada da o Discord'u görürsünüz. Gençler, K'ye basarak duman efektlerini kapatıp FPS'inizi düşürmenize yani gerek yok. Eğer bilgisayar sistemleriniz azsa duman efektine basıp duman efektini, yani K'ye basıp duman efektini aktif edip kapatabilirsiniz. Bunu da böylece bildireyim. F6'da böyle sistemler var. Sağ ön araç teker kontrol etmeler var. Gerçekten bu da çok güzel bir sistem olmuş ki bunu da adamlar kendi yaptı.
F7'den klan oluşturabiliyorsunuz. Mesela size örnek oluşturabilirim. Nikotin Tayfa. Oluştur. Bir dakika, oluşturulmadı. Evet gençler, şöyle sağ sol üstte chatte gördüğünüz gibi Nikotin Tayfa diye klanımızı oluşturduk. Böyle F7'den davetlerinizi falan. Bu arada klan paneli de değişik. Onu da ben ilk defa gördüm gerçekten. Şu anda araçlarımız falan yükleniyor. Ben de sunucuya girelim bakalım. 13 dakika olmuş gençler. Şu anda araç modlarımız falan yükleniyor. Şöyle silah modlarını göstereyim size. Pompalımız bu şekilde. Combat Shotgun böyle. Bu arada gençler, Combat Shotgun'ı böyle sıkınca gördüğünüz gibi efekt var. Yer sallanıyor ki gerçekten de bu silah öyle sıkınca oluyor. Uzi şeklimizi de merak ettik. Uzi şeklimiz de böyle MP5 şeklinde. Bu da hoş bir şey olmuş. Zaten bunlar klasik AK. M4'ümüz. M4'ümüz gerçekten çok sevdim M4'ü. Scarlet ve sesleri de gerçekten çok sevdim gençler. Ben bildiğiniz üzere fazla Freeroam server oynamıyorum. O zaman uzatmadan diğer sistemlerimize geçelim. Evet gençler, şimdi bir Supra buldum. Gerçekten desenini çok beğendim ki yani F1'den yapılmıyor bu desende. Kendi desenin bu aracın. Gerçekten çok güzel ki vallahi çok bayıldım gençler. Şimdi F3'e bastığınız zaman böyle bir panel geliyor. Sanırım L'ye bastığınız zaman böyle, bir dakika, ha L pardon. O disco ışıklarını yaptığınız zaman böyle aracınızın rengi değişiyor gördüğünüz gibi. Bu da hoş bir sistem olmuş. Böyle hızlı değiştirebiliyor. Çakar lambamız var. Nereden açalım? Şöyle F1'den açalım. Tamir. Gençler şu anda görünmüyor sanırım. Değişik bir yolda olduğumuz için. Gençler gerçekten ben bu sistemi aşırı çok sevdim. Bunu da ilk defa gördüm diyeyim. Yani gerçekten kimse de görmedim. Kaplama sistemi var gençler. Onu da hemen göstereyim. Evet gençler, F1'e basıp buradan araç kaplama deyince istediğiniz kaplamayı oluştura basabiliyorsunuz. Bunu birkaç serverde gördüm bu sistemi. Gördüğünüz gibi hatasız kaplanıyor. Ki başka serverlerde değişik değişik kaplamalar yapıyorlardı. Resme göre değil yani. Bu sistemimiz, ha buradan da sıfır, buradan çıkmayı bilmeyen var, gerçekten çok uğraşan var. Buradan tekrardan araç kaplama sistemine basıp çıkabiliyorsunuz gençler. Bunu da böylece diyelim. Plaka sistemimiz var. Mesela Gerçekten ben bunu gerçekten ilk defa görüyorum. Özel plaka yaparak bunları yapabiliyorsunuz. Mesela ben NK 38 ZK koyayım. Koydum. Bundan da böyle çıkalım. Bakalım olmuş mu? Bir dakika. Pardon gençler, bu sistem biraz hatalı gibi ki şu anda daha da Playboy Escobar <laughs> böyle böyle değiştirebiliyorsunuz. Şu anda benim niyeyse bir pompacı. Evet, bunu yapalım mesela. Gördüğünüz gibi anında değişti. Böyle de sistemimiz var. Matcaps. Gerçekten çok beğendim ben bu sistemi. Korna sisteminden korna yapabiliyorsunuz böyle. Evet gençler. Böyle de korna sistemimiz var. Gerçekten hiçbir serverda yok. Hiçbir serverde yok bu sistem. Plaka, korna, maske sistemi hiçbir serverda yok. Dalili Dalili'yi merak ettim. Onu deneyelim. <laughs> Gördüğünüz gibi gençler, böyle de bir sistemimiz var. Maske sistemini de merak ettim. Araçtan inip güzel bir karakter yapalım. Evet gençler, güzel de bir skin aldık. Şöyle bir dakika. Sanırım bu sadece CJ'de oluyor herhalde. Bir dakika, hemen deneyip geleyim. Gençler, o sistemimizde biraz sıkıntı var. Siz bu videoyu izlediğinizde sistem belki de ben bilmiyorumdur, yapamıyorumdur. Bu arada gençler, server benim değil. Server Ukala diye bir arkadaşımızın, Ayyıldız Bilişim'in yetkilisi gençler. Bu arada Ayyıldız Bilişim'e de gelmeyi unutmayın, zaten ilk başta görmüşsünüzdür. Onu da demeden geçmeyelim. Gençler <laughs> burada <laughs> bu var. Sarı dolar yemeyelim diye söylemek istemiyorum. Bu var gençler. Bu arada gençler, herkes size sıkıyor durduk yere. Ölümsüzlük diyerek ölümsüzlük açabilirsiniz ki yalnız şu sistemin şu şeyin de önüne geçilmiş hatanın. Ölümsüzlüğü açıp millete sıkan var ama kimse onu öldüremeyenler var. Bu sistemin de önüne geçilmiş, böylece güzel olmuş. Eline silah falan alınmıyor. Sunucu hakkında bilgiler öğrenmek için buralardan ulaşabilirsiniz. Admin alımlarınız, yani admin almak, VIP almak gibi şeylere Discord adreslerinden ulaşabilirsiniz. Servere gelmeyi unutmayın gençler. Gerçekten çok güzel server. Bu arada sol alttaki HUD da efsane. Çok beğendim onu da. Neyse gençler, servere gelmeyi unutmayın. Videoya <laughs> konuşamadım. Videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.